Merhaba Oyuncak Delisi takipçileri, ben Sezai. Bugün sizlerle yepyeni bir araba, oyuncak arabayla birlikte sizlerleyim. Bugün Audi markalı bir oyuncak araba tanıtacağım. Uzaktan kumandalı, görüyorsunuz, anteni var. Şarj olduğu için kumandasını tanıtamayacağım. Evet, bu araba evet arkadaşlar uzaktan kumandalı olduğu için RC'si var. RC'li bu uzaktan kumandalı araba. Lastikleri böyle görüyorsunuz. İçi gördüğünüz gibi şık bir direksiyonu var. Ve koltukları var. Arkada koltuklar var ama minnacık. Buraya cüce sığar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hareketli koltuklar bu arada. Bakın. Koltuklar hareketli, onu da gösteriyorum. Bakın. Koltuklar hareketli. Çok güzel. Burası filan 10 numara sayın seyirciler. 10 numara bir oyuncak araba. Evet arkadaşlar. Yanımda da yeğenim var. Sahibi. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Güzel bir araç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuralarında ışıklar var. Hemen göstereyim. Bakın şuralar ampuller. Bakın.
Yanıyor.
Ekler mekler, evet yanıyor bu arada.
Ne dayı gibi zaten.
Direksiyona.
Bütün varmış ama.
O da şu anda Mustang'le bakıyor. Size tanıttım Mustang'le. Evet arkadaşlar, yepyeni bir oyuncak videosuyla daha karşınızdaydım. Beğenmek istiyorsanız beğenmeyi, beğenmemek istiyorsanız beğenmemeyi basabilirsiniz tuşuna.
Tuşuna bas.
Ve yeğenimin kanalına, yani Oyuncu Gaming'e abone olabilirsiniz. İyi günler. Görüşmek üzere.